Arkadaşlar bugün Telefon sırası yapacağız arkadaşlar.
Çevirdim.
Evet, başlayalım arkadaşlar. Genellikle arkadaşlar en çok Roblox'tan geliyor video. Ben Toca Boca'yı pek çekmiyorum arkadaşlar. Şimdi sabah video attım gene. Şu an video çekiyorum. Evet ya, hayır ya. Hayır ya, hayır. Ben bunu hiç sevmiyorum. Ah, geçtim be, yes be. Yes be. Şimdi ben sevinçten çıldırırım benim. Hayır, hayır ya, hayır ya. Üçüncü aşamadaydım. Üç ya. Hiç acıman yok mu oyun ya? Üf, baştan yapacağım arkadaşlar. Bitirene kadar video bitirmeyeceğim. Tabii süre bitmezse diyeceğim. Allah.
Hangi şerefsiz
Bayağı sürecek bu video. Bir üç kaç dakika sürer bilmiyorum ama bayağı dört dakika falan sürer. beş altı dakika.
Bana içli köfte yapacak.
Arkadaşlar yapıyorum parkuru.
Sordum bana içli köftemiz yok.
Of, gözüm de çok acıyor arkadaşlar. Şimdi bir yandan acıyor arkadaşlar da kötü. Şimdi yes be. Gene geldim Allah'ıma. Binlerce şükür olsun. Hayır. Arkadaşlar neyse ben Koridor Kawaii'ye girip geliyorum. Onda bayağı proyum arkadaşlar. Hemen geçiyorum. Geçtim.
İşin gelmesini yakıyor.
Evet arkadaşlar girdim. Her zaman bir şeyimiz var.
Başka bir şey.
Ben genelde Koridor Kawaii'de genelde hep herkesi önden geçiyorum arkadaşlar. Ama şu an server normal boş. Niye? Çünkü ben server arkadaşlar. Allah, öldüm öldüm öldüm. Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Ay bilmiyorum, değiştirmiş olamaz.
Ana ya ben bunun burada olduğunu nereden bileyim anasını.